Evet dostlar, bugün on iki Ocak iki bin yirmi beş Pazar. Yine haber peşindeyiz. Yine sahadayız. Yine çevre katliamı. Karınca Deresi'ni görmüş olduğunuz dere Burhaniye Karınca Deresi. Kapkara zeytin suyu akıyor. Bu zeytin ve zeytinyağı fabrikalarından eee Karınca Deresi'ne salındığını tahmin ediyorum. Rasim Yedi Kardeşler Çamlığı'ndaki Burhaniye Belediyesi'nin çöplüğü, çöp dökme alanı olmadığı halde çöp dökmesi, güzelim çamlığı çöplüğe çevirmesinden sonra yaşanan ikinci facia, e, doğa katliamı, zeytin ve zeytinyağı fabrikaları maalesef Karınca Deresi'ne kara zeytin suyunu, simsiyah zeytin suyunu deşarj edip denize buradan yolluyorlar. Burhaniye'de çevre katliamı devam ediyor. Şimdilik bu kadar dostlar. Biz çekimlerimize devam ediyoruz. Sahadayız, haberin peşindeyiz. Bu kapkara suda kazlar ve ördekler kendine yer arıyor. Bu bulanık suda maalesef onlar da mağdurlar.